Yakın bir zamanda. Çalışmalar çok hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Sulaklı Vadisi'ndeki birinci ve ikinci etap tamam, tamamlandı.
Evet.
Ee, zannediyorum önümüzdeki yıl üçüncü etaba e, istediğimiz ödeneği sağlayabilirsek oraya da başlayacağız.
Evet.
Ee, hem kent çarşısı, hem kent çarşısı ve kapalı otopark, bir taraftan hastane, bir taraftan Atatürk Bulvarı, bir taraftan Sanayi Caddesi.
Şu anda ilk peşinizde. Evet.
Yani çalışmalar çok hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Ee, iki bin yirmi üçte hepsi tamamlanmış olacak büyük bir ihtimalle.
Evet.
Tabii e, burada e, bu eserlerin Of'a kazandırılmasında başta bir kere Ofluların çok büyük desteği var.
Of halkının.
Tabii yani onlar hep yanımızda oldular, bize güç verdiler, destek verdiler. Onların gücüyle, desteğiyle biz de Ankara'daki kapıları rahatlıkla aşındırdık. Aynı zamanda iktidar partisinin bir belediyesi olmanın da avantajı. Aynı zamanda e, Trabzon'umuzun dört tane bakanı olması, e, bütün bunların yanında e, her konuda, her projede e, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun e, çok büyük destekleri, ama bütün hepsinin başında Sayın Cumhurbaşkanımız geliyor, onu unutamayız.
Evet.
O bizim liderimiz. Bugün burada bu güzellikleri paylaşabiliyorsak onun iradesi ve onun e, bu millete olan sevgisi, saygısından kaynaklanıyor. Bu ortamlar sadece Ankara'da yok. Aynı şekilde Trabzon'da da e, eski Avni Aker Millet Bahçesi olarak Trabzon'a kazandırıldı.
Evet.
Keza Of'ta var. Türkiye'nin her yerinde var bu millet bahçeleri. E, bu şenliklerde buraların kullanılması çok güzel. Bütün ilçeler, Trabzonlu vatandaşlarımız, Trabzonluları sevenler, e, hepsi, bütün memleket birbirinin kardeşi aslında.
Evet.
E, bu güzel organizasyonlarla da tekrar bir daha güzellikleri paylaşmış oluyoruz. Ben bize e, bu imkanı veren, e, bu organizasyonu yapan Dernekler Federasyonumuza, onlara her konuda destek olan Sayın e, Bakanımıza, e, Sayın Süleyman Soylu'ya, burada emeğe geçen bütün katılımcılara ve bu mekanı e, kullanımına açan e, Altındağ Belediye Başkanımıza sizler vesilesiyle bir kere daha teşekkür ediyorum.
Evet.
Sizlere de bize bu fırsatı verdiğiniz için, bizi dinleyenlerle, izleyenlerle buluşturduğunuz için ayrıca size de teşekkür ediyorum.
Başkanım, iki bin yirmi üçte projeleri bitiriyorum dediniz ya. Bir Ankara hedefiniz var mı? Bir yerelden genele bir siyaset yol haritanızda.
Şimdi bizim şiarımızda Hedef yoktur, görev vardır.
Evet.
Bize ne görev verilirse biz orada devam ederiz. Onun için e, asla hesabımız olmaz. Bizim yetiştiriliş tarzımız e, bu işin mutfağından yetiştik. Dolayısıyla bizim anlayışımız hizmet esaslıdır. Biz milletin hizmetkarıyız.
Evet.
E, dolayısıyla nerede emir verilirse orada olmaya devam ederiz.
Biraz da şunun için sordum. Seçimlerde oylar doğudan, vekiller sanki batıdan çıkıyor diye bir eleştiri geliyor. Bu son seçim.
Ben ona katılmıyorum.
Evet.
E, doğusuyla batısıyla Trabzon bir bütündür. Dolayısıyla e, bunu doğu batı şeklinde ayrıştırmak çok doğru bir yaklaşım tarzı asla olamaz.
Evet.
Trabzon tektir. E, Of'uyla, Çaykaralısıyla, Hayratıyla, derneğiyle, Şalpazarı'yla, Tonya'sıyla, Vakfıkebir'iyle, Beşikdüzü'yle, Akçaabat'ıyla, Araklısı'yla, Sürmenesi'yle, Maçkası'yla, Yomrası'yla bütün bir e, şehir zaten Trabzon tek yumruktur.
Nokta com olarak sizlere
Onun için de Trabzon birlik beraberlik içerisinde her zaman olmayı başarmıştır. Bu birlik beraberlik neticesinde de bugün Trabzon'un dört tane bakanı var.
Evet.
Ve sadece